Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz kardeşlerim. Bugün GTA San Andreas'ın 11. bölümündeyiz. Evet, bugün GTA San Andreas oynayacağız. Ne oluyor lan? Kimi arıyor gene abi? Cık, Allah Allah. Selamünaleyküm. Merhaba. Hadi lan. Evet arkadaşlar, bu arada önceki bölümde biliyorsunuz ki Sweet'in o saçma sapan görevini yapmıştık. O yüzden mutluyum. Evet. Şimdi hangi görevi? Arkadaşlar CV ne lan? CV diye bir görev var arkadaşlar. Oraya bir gidelim. CV ne olabilir acaba? Çok merak ediyorum. Binelim abi hemen şu arabaya. CV'ye gidelim abi. Hay abi ya. Arkadaşlar arkada ayıptır söylemesi mandalina yiyordum. Çekirdeğini unuttum yanlışlıkla. Size ses gelmesin diye. Neyse abi saklayamadık. Ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda buzdolabını açın abi. Bir tane mandalina alın, öyle yiyin. Anlatabildim mi dostum? Mandalina yoksa da umarım herkesin evinde şöyle 5-6 tane mandalina olur. Amin. Girelim abi hemen. Lan ne Lowrider'ız? Estağfurullah. Lan ben nereden bulayım Lowrider arabasını? Neyse abi bulacağız artık. Allah senin belanı vermesin. Hayvan öküzü. Silah çıktı.
Bu mu lan Lowrider? Bu değildir herhalde. Ya hadi oğlum ya. Bir tane araba arıyorsun. Ah! Oh! Şükür abi. İn, in, in. Yok lan o değil. Lowrider'lar çok daha değişik oluyor arkadaşlar. Ya ben burada gezinmeyeyim abi. Birazcık bizim şehrin oralara doğru bir gidelim. Oralarda var çünkü. Bak arabalar boka benziyor. Sizin alacağınız arabaya. O ne lan? Lan bir lowrider bulamadık. Aha bu. Bu arkadaşlar bu. Dur lan. Dur kanka dur. Eyvallah. Street. Bin hocam bin. Sonunda bulduk arkadaşlar. Şimdi polis geliyor. Gitti. Hemen şöyle bir bölüme doğru gidelim arkadaşlar. Ya oğlum. Arabanın ağzına sıçtık. High Stakes Lowrider. Başlama noktasına kadar Sezar'ı takip et. Sezar. Şu kızın mı adı Sezar? Yok lan kızın olamaz. Erkeğin adı Sezar'mış. Selamünaleyküm.
Biz Sezar'dan önce geldik ama. Aa, yarış mı yapacağız? Uy arkadaşlar, yarış. Sezar'la da kapışıyoruz. Ayıp değil mi lan Sezar? Bizi sattın hemen. Şerro. Neyse, Sezar'ı yendik. Of, birinci. Of. Arkadaşlar. Birincilik bize dostlar. Birinciliği vermeyelim. Ya oğlum. Fiziğinize de. Bas bas bas. Burası neresi lan? Kafeye geldik bir tane. Hop. Oy. 1000 dolar verdi. Güzel. İn lan oraya. İn dostum. Burası neresi? Oy, Luna Park mı lan? İyiymiş arkadaşlar. Lan niye ölmüyor bu? Ölsene dostum. Aa arkadaşlar ölmüyor. Oğlum bu parklı mısınız? Araba kilitli. Rockstar. Rockstar ayağının denk al bak. Beni sinirlendirmeyin. Neyse. Bu görevi de çok kolay bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi hangi göreve gidelim? Şöyle.
Oo, sigara görevi neydi lan, ben unuttum onu. Yapsak mı? <laughs> Mecbur onu yapacağız arkadaşlar, gidelim. He bir de şu OG'ye asla gitmeyeceğim çünkü o aşırı zor. Onu da bilin yani. O yüzden şimdi hemen sigaraya doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar sigara içmeyiniz. Çok zararlıdır. Yapmayınız yani. Bunu da bilin. Biliyoruz zaten buralar arkadaşlar. Hemen şöyle bir geç. Hey o molotof görevi, Allah belasını vermesin. 30 kere ölmüştük arkadaşlar o görevde. Hatırlıyorum. Hemen abi çete evine bir gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın. Yorum yazmıyorsunuz hocam. Like atıyorsunuz eyvallah, tamam bak. Önceki şey videosu 6 like almış, eyvallah, Allah razı olsun. Ama bir de bir yorum yazın abi. Abi fikirlerinizi belirtin. Mesela GTA San Andreas'tan başka ne çekebilirim? Abi bir fikir ya lütfen arkadaşlar, yani bir fikir danışmanlığımız olsun dostlarım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah. Uy hemen öldüler lan. Neyse abi hemen şöyle bir çıkalım, silahlarımızı alalım. Oha. Anasının gözü. Ben böyle cam görmedim abi. Güzel.
Bu arada arkadaşlar LMB'ye çok az basarsanız ona göre atıyormuş. Ben de mal olduğum için önceki bölümde bilmiyordum bunu. Yani Allah. Ha şurada var. Güzel hocam, silahlarını alalım. Umarım ölmeyiz ya bir daha. Bunu da aldık. Çok kolay oldu lan bu sefer. Güzel. Kaç kaç kaç. Sonunda lan. Çok kolay oldu arkadaşlar. <clears throat> Lan evde bu kızı alevler arkasından bıraktım. Lan nasıl kurtaracağım? Ev yanıyor ama. Bir şey falan verin bari. Yangın şeyi verin. Allah. Siktir git lan. Oğlum yürüyün gidin. Kız ölüyor. Allah sizin belanızı versin. Abi ben ne yapacağım Allah aşkına? Kız nerede? Kız buradaysa ben nasıl gireceğim buraya amına koyayım? Yangın söndürücü falan olsa arkadaşlar. Aa bak buradan da girebiliyoruz. Hani oğlum kız yok. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Oğlum kız ölecek, ben öleceğim. Benim de canım çok az arkadaşlar. Aha bu ne lan? Yangın söndürücü. Ya sprey gitti yurdunuz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Abi kız yok amına koyayım öyle da, tövbe estağfurullah. Lan niye şey olmuyor buralar? Oğlum o kadar yangın söndürücü sıkıyor. Hani abi kız falan yok burada. Lan üst kat falan mı var acaba? Aa doğru lan, güzel. Kız ölecek. Burada olması lazım. Aha burada. Şükür. Selamünaleyküm. Aman tanrım, asla kurtulamayacağız. Aa, ölebiliriz. Merhaba. Kaç kaç kaç. Oğlum. Gel dostum.
Geliyor değil mi? Nerede lan? Abi çok sıkıntılı. Ev nasıl düştü? Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Oğlum canım bir lan. Neyse abi en azından yangın söndürücümüz oldu, iyi oldu. Gir çabuk şuraya. Çık çık çık. Hayırdır oğlum? Heh. Hop CJ ananı bacını ne yapıyorsun? CJ mal mısın amına? Neyse kaçalım şimdi, öleceğiz. Bu da mı binecek arabaya? He, o da binecek. Bin dostum. Lan canım sıfır. Bence bir abi ölsem de olmaz ki. Hastaneye gitsek can verirler mi acaba? De hastanenin yolunu da bilmiyorum. Hani hiç de ölmek istemiyorum. Bak o kadar silahımız var arkadaşlar. Yani sıkıntı. Öyle diyeyim. Evi burası. Ne? Herhalde evi burası arkadaşlar.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Sana sonra görüşürüz dedi herhalde. Aferin sana ne alaka dayı? İnsan bir para verir lan. Şirret. Görev tamamlandı değil. Aferin sana. Arkadaşlar. Kız arkadaşımız oldu. Ne alaka baba? Ya abi başlayacağım şimdi yapacağınız işe bak. Kız arkadaşını ne yapayım ben? Hele bir de oyunda amık. Lan telefon düştü. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadarlık bitsin. Bu bölümde kız arkadaşımız oldu, hiç anlam veremedim. Telefonunu açmayacağım. Büyük ihtimalle OG'nin telefonu. Onu da sonraki bölüm inşallah şey yaparız, hallederiz. Anlamadığım bir şekilde oyun bize kız arkadaş verdi. Nedenini hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda iki görev yaptık kardeşlerim.
İki görev yaptık. CV ve şu sigara görevini yaptık. Zorlu parantez içinde. Bu videoluk da bu kadardı. Oğlum ben niye nefes nefes kaldım? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da o kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mandalina yemeyi unutmayın dostlar. Bir gün mandalina rutini yapalım. Hep beraber mandalina yiyelim. Videonun altına yorum bırakmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 12. bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.